Usta ya git konuş. Ne kaybedeceksin? Zaten gidiyor.
Usta, gündüzler poşete mi girdi?
İşim ince iş, oyalama beni.
Zaten gidiyorum buradan. Özlersin ama.
Özlerim kabul.
Sevdalı Poyraz bakışları bunlar. Nana değil mi?
Bugüne kadar sustum. Söylemedim. Çok yazdım, çizdim. Ama hepsini yırtıp attım. Ama şimdi aramızda söylenmemiş bir şey kalsın istemiyorum. Sen benim fırtınamın dindiği yermişsin. Delisin, yakıp yıkarsın diye sustuklarım al şimdi sana emanet.
Keşke hep böyle kalsak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.